Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'te silahınızı hızlıca nasıl değiştirebilirsiniz? Bu ayarı göstereceğim size arkadaşlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Aşağıdan videoya like ve yorum atarsanız sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Beni mutlu etmiş olursunuz. Abone olan herkese teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan hemen videonun asıl amacına geçelim. Öncelikle arkadaşlar ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan oyuna geliyorsunuz. Üst soldan ikinci. Oyunda çatışma yerine geliyorsunuz ve gördüğünüz gibi alıp değiştirmek için basılı tut yazıyor. Bu ayar bende açık, sizde bu ayar kapalıysa zaten kısaca değiştiremiyorsunuzdur. Bunu açık yapın sizde kapalıysa arkadaşlar. Dediğim gibi silahı kısaca yerden alabiliyorsunuz. Nasıl ne işe yaradığını falan zaten gösterdim. Şimdi o ekranda gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi sadece buradan oyuna giriyorsunuz. Alıp değiştirmek için basılı tutu açık yapıp onaylıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne işe yaradığını da göstermeye hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçtim. O ayarın ne işe yaradığını size göstereceğim şimdi. Envanterimizde gördüğünüz gibi şu anlık 3 boş yer var. Şu anlık 4 oldu. Bu silahı yere attım. Sadece bu silah var bildiğiniz gibi. Ben şimdi bu silahı alırsam envanterimde ikinci yere eklenecek. Ama bu elimdeki mavi M4'ü yere atacağım ve bu mor pompalıyı envanterime alacağım. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın gösteriyor orada da zaten. Al değiştirmek için basılı tut diye. Buradan kare tuşuna basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi M4 yere düşüyor ve bu pompalı elime geliyor. Bu ayar böyle, bu işe yarıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.